Merhaba arkadaşlar. Bugün acılı ezme yapacağız. Malzemelerimiz iki tane domates, orta boy olsun hepsi. Bir tane salata, bir tane orta boy soğan, iki diş sarımsak. Bunları güzelce robottan geçirelim. Evet, şimdi devam edelim sosuna. iki kaşık nar ekşisi, bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı. Bunları bir güzel karıştıralım. Karıştırın. Şimdiden kokusu geliyor. Çok güzel kokuyor bu. Baharatlarını da ekleyelim. Baharatlarımız hepsinden bir tatlı kaşığı koydum ben. Nane bir tatlı kaşığı, kırmızı toz biber bir kaşık, tatlı kaşığı, isot tatlı kaşığı, kırmızı biber de, karabiber de, tuz da. Hepsi birer kaşık olsun. Maydanozumuzu en son ekleriz. İnce ince kıydım ben, hazırladım. Kıydım ben, hazırladım. Robottan geçirmeye devam ediyoruz. Charleston biber, birer tane kapya biber, yeşil biber. Bunları da robottan geçirip diğer harcımızla karıştıralım. Hazırladığımız bu biber karışımı sosumuzun içine ekleyelim. Bunların hepsini robottan geçiriyoruz. Çok ezmeyin. Tamam. Bu da domates, soğan, domates, soğan, sarımsak, salata. Bunlar da robottan geçirildi. Bu çok değişik bir ezme. Tadı çok güzel. Gerçekten ısrarla tavsiye ediyorum. Bir deneyin. Beğenmezseniz de yapmazsınız. Tamam. Şimdi maydanozu ekleyelim. Bunları ben ince ince kıydım. Maydanozu da karıştıralım. Hı hı. Servis tabağımıza alalım. Sunumumuza başlayalım. Hı. Evet, sunum için hazırlık yapıyoruz. İstediğin şekli kendiniz verebilirsiniz. Afiyet olsun.